Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bir sualim olacak. Kadir Mısıroğlu, Lübnan Türk topraklarının olacak diyordu. Bu şimdiki savaşta mı olacak? Yoksa Hazreti Mehdi'den sonra mı olacak? Kıymetli düşüncelerinizi bize söyler misiniz? Şimdi bunlar gayba ait şeyler. Ancak Cenab-ı Hak bilir. Mısıroğlu tabii çok büyük bir tarihçi. Allah ona rahmet etsin. O tarih malumatıyla, tarih gözüyle, tarihçi gözüyle birçok şeyler seziyordu. Sezdiklerinden birisi de budur. Şimdi de bu nasıl olur? Yahudi şimdi azdı. Yani iyice zıvanadan çıktı. Bu öyle boşuna bir azma değil. Bu ta Saddam'ı, Amerika Saddam'ı düşürdüğü zamanda o zamanki devlet başkanı kimdi? Biz mukaddes ateşi yaktık diyordu. Yani Yahudiliğin buraları fethedeceğinin ateşini ta o zaman yaktılar. Açıkça söylediler yani bunu ve bu çizgide devam ediyorlar. Yani bunlar şimdi güya Tevrat'ta kendilerine vaat edilen toprakları, bu toprakların içerisinde Türkiye'nin güneydoğusu var. Ondan sonra Suriye, Lübnan vesaire var. Ondan sonra İran'ın bir kısmı var. Böyle büyükçe bir harita. Buraları artık zamanı geldi kafasıyla hareket ediyor şimdi Yahudi. Tabii Lübnan'ı ezerse, Suriye zaten ortada bir şey yok. Suriye zaten kendilerinin. Bunların hepsi oralarda sapık cereyanlar, sapık inançlar çok kuvvetli. İran menşeli. Dürzilik, Rafizilik, Alevilik, oralar hep öyle yani. Çoğu büyük ekseriyet. Ve Türkiye sınırına dayanacak. Çünkü bizim topraklarda da gözü var. Harita bizim topraklarda gösteriyor. O zaman Yahudi'yi temizlemek bize vazife düşer. Vazife olarak görünüyor. Türk ordusu Allah'ın izniyle o pisliği yeryüzünden kaldırır. Kaldırınca onun işgal ettiği yerler de bizim olur. Onu biz ortadan kaldırdık mı onun işgal ettiği yerler Türk toprağı olur. Belki öyle bir münasebetle mümkündür yani. Lübnan toprağının Türkiye'ye katılması öyle bir münasebetle mümkündür. Yoksa şimdi Yahudi oraları istila ediyor.
Gazze'yi düpdüz etti. Şimdi Lübnan'a girdi. Ondan sonra Suriye, zaten Suriye'de hiçbir şey yok. Suriye devlet diye bir şey yok. Ordu devlet diye bir şey yok. Doğrudan doğruya bizim sınırımıza dayanacak. Yahudi ile kozumuzu paylaşacağız. Allah'ın inayetiyle o pisliği yeryüzünden kaldırmak Türk ordusunun vazifesi. O gün gelecek yani. O zaman işgal ettiği yerler de ister istemez Türk ordusunun egemenliği altına girer. Belki öyle bir vaziyet vardır yani. Selma Cede, savaş ve korku pompalayan haberlere karşı nasıl davranmalıyız? İman zayıflığından dolayı fenalaşabiliyoruz. Ya biz elbana almışız, çalıyoruz habire bunlar, tıkış tıkış yapıyoruz biz ya. Bu Yahudi biraz daha ileri gitsin diye böyle böyle yapıyoruz böyle. Tabii Müslümanın kanını döktüğü için rahatsızız ama biz böyle böyle yapıyoruz ki harp kızışa, sınırımıza gele. Yavaş yavaş. Ama <clears throat> Harput'ta bir güreşten bahsettiler. Osmanlı zamanında olmuş bir şey. Orada çok namlı bir pehlivan var, Müslüman. Zamanda gençliğinde namlı bir pehlivan. Oraya bir Amerikalı gelmiş. Harput'un neyse hikmetini bilmiyorum. Amerika ile çok ciddi münasebeti var oranın. Amerika ile mutlaka alakası var. Hatta benim anamın dayısı Amerika'da ölmüş de anama oradan çok cüzi de olsa bir para miras geldi. Yani Amerika ile çok ciddi münasebeti var Harput'un. İpekten mi neyse bilmiyorum. Çok ciddi ipek merkezidir Harput. Bir pehlivan gelmiş Amerika'dan. Meydan okuyup duruyor. Diyorlar ki o yaşlanmış pehlivana, diyorlar valla bu herif hepimize hakaret ediyor yani. Çık da şunu bir çarp yere. Tamam diyor. Çıkıyor meydana. O Amerikalı ha böyle frik frik dolaşıyor yani, perşe çıkarıyor, ne diyor falan dolaşıyor. Diyorlar ki ya bu herif merak etmeyin diyor, nasıl olsa buraya gelir benim yanıma. <laughs> O meydan istediği kadar dolaşsın diyor. Benim yanıma gelecek diyor. Ve tabii gelince de bir herifi götürüyor. Rus şeyler de, Yahudiler de dolaşıyorlar. Şimdi hep o hikaye aklıma gelir. Gelecekler buraya yani. <laughs> Dayılarını tanıyorlar onlar.
Türk ordusunun kılıncıyla yeryüzüne silinecekler onlar Allah'ın izniyle. Günü yaklaşıyor gibi. Biz böyle bir günü def dönbekle bekliyoruz. Bu da korkuyormuş. Vay beni vay.